Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir kar tanesini slime'ın üzerine koyuyorum. Peki pullu slime'ın üzerine neden kar tanesi koydum? İşte bu yüzden. Oo, gerçekten de kar tanesinin şekli çıktı. Çok keyifli slime'la oynaması. O da ne? Yüzüklerim nerede? Yüzüklerim nerede? Yüzüklerimi kaybettim. Yumuşacık.
Siz yüzüklerimi görüyor musunuz? Bir tanesini buldum. Aa evet, bir tanesini buldum. Hadi diğerlerini de bulalım. Galiba böyle yaparsam daha net görünürler. Oo, iki tane daha buldum. İşte burada. Bir tane daha var. O da burada. Bakalım geri kalanını bulabilecek miyim? Tabii benim için oynamak da bahane oluyor. Yüzüklerimi ver slime. Bir tane daha buldum. Yüzüklerimi aramaya devam ediyorum. Bir tane daha buldum. Siz görüyor musunuz? Ben göremiyorum. <gasps> Bu da ne? Aa, yanılmışım, pulmuş. Sanırım başka yok. <gasps> Buldum. Ver yüzüklerimi. Yüzüklerimi ver. Hayır. Şimdi seni iyice mıncırayım da bir daha benim yüzüklerimi çalma. Söyle bakayım, bir daha yapacak mısın? Hayır, yapmayacağım.